Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bir tane hesabınız yoksa hesap girin arkadaşlar. Ben sallıyorum doğum günüm arkadaşlar. Doğum günümü salladım. Ee, bunu da sallıyorum. İleri. Şifremi de sallıyorum. İleri. Arkadaşlar cinsiyet ben seçmeyeceğim. Kaydol diyoruz. Ve arkadaşlar bakın şimdi hesabımız açılacak. Açılıyor arkadaşlar. Şimdi hesap yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir hesap. Açtım yeni sıfırdan bir hesap. Alın oynayın. Tadından, tadından yenmez. Ha arkadaşlar, hesabımı almak isteyen alabilir. Hesabımı hemen gösteriyorum bilgilerini. Daha fazla diyoruz arkadaşlar. Profil diyoruz. Buradan denmiyormuş. Arkadaşlar ayarlar diyoruz. Sonra hesap bilgileri diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi göstereceğim. Açılır mısın? Aa, şifremi göstermiyor. Şifremi göstermiyor. Aa. Şifremi niye göstermiyor? Ha arkadaşlar bakın. Görüntü telefon numarası yok. Şifrem. Şifremi vermiyor lan. Arkadaşlar şifremi vermiyor. Şifrem var lan, benim şifrem. Oğlum şifrem var lan. Hesap bilgileri. Aa, şifremi vermiyor. Heh. Oğlum şifremi versene. Geçiş anahtarı ekle. Devam. Ee, benim şifrem neydi? Neyse arkadaşlar şifremi bilmiyorum. Aa, böyle hesap açabilirsiniz. Bu şifreyi bulmam lazım. Ayarlar, hesap bilgileri. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Aa da videoyu kapamamışım. Kapatamamışım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.